Hi guys, merhaba arkadaşlar. Bugün Closer Skarner öğretici, okey? Closer Skarner öğretici. Skarner mainliyoruz abicim. Piremiz var bu arada. Tuğcan kendisi şu Saksu. Kardeşim benim 9. ayını kutluyor. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Yakup'um. Ne yapıyor abi bu ya? Sanırsın kendimi closer oyunda hissediyorum ya. Allah Allah, niye böyle oldu ki? Karşıda jungle kim? Vay. Güzel abi. 2 level çocuk. Güzel, flash'ını aldık abi. Belki de ölür. Sıkıntı yok. Blue'uma gideceğim. Potumu basayım. Süpersin. Süpersin Jhin. Double kill abi. Bot. Bot double kill. Güzel. Muhtemelen bu benim Blue'umu aldı ya. Yo. Yani Ozan vay abi oyunu bilmiyor cidden. Onu kesersiniz herhalde. Okey. O çocuğun flash'ı da yoktu ya. Kötü oldu kesemememiz. Abi Akali geliyor. Ölmem herhalde. Okey, ne yap abi. Base'leyeceğim. Botumuz çok güçlü bu arada ya. Oynamayı düşünüyorum orayı. Geliyorum ben de. Şuradan kapatacağım abi. Atamadık slow'u. Çok vakit kaybettim. Vay da geldi. Burası kavga. Abi kaçtıkları canlar şaka mı ya?
Güçlüyüm, güçlüyüm. Güçlüyüm, güçlüyüm, güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Lan! Güzel, güzel, güzel. Çık artık, tamam. Lose orası. Artık orası lose. Salla base abi. Level'da bir tık geri kaldık. Y bot'tayken Grabs'leri oynamak istiyorum. Abi clear'a bakar mısın ya? Grab'ler çok çok daha önemli benim için. Ama saldığımız direkt daha sıkıntılıydı. Güzel, buraya ittirmemiz lazım Tuğcan. Yalnız saldırı hızı girmediğime pişmanım bir tık ya. Sıkıntı yok yani. Mid'e bakarım da. Abi benim hızlısından base atmam lazım. Sonra blue alacağım. Sonra bota gank. Bunun altında red var mı? Var. Drake çıkacak. 1.41. Gerçi o Drake'i de salabiliyorum ya. Problem yok. Çok güçleneceğim. Top'umuz sihirli yıldız ama 4'e 1 abi. Nice. Nice. Midimiz solo kill yedi abi. Okey. Buraya yürür mü ya? Morgana. Yürümez. Tuğcan mid'e bakalım abi. Abi şu 6. grebi de alalım Tuğcan'ın yardımıyla. Güzel. Akali'ye outplay bıraktık. O Drake'i oynayacak muhtemelen. Sıkıntı yok. O Drake çok worth değil abi bizim için. Şu an 6 grab daha worth. İki tanesini alsak bile okey yani. Oynarız burayı.
W'mu baitleyeceğim. Anladınız mı? Takım ruhu bu işte abi. Bitti ki oyunları. Buna gelmeyip buna yürümeyip şeye yürüyecekti o Drake'e. Hata et. White Up'ta. Bir de gidecek, ben de gidiyorum bir de. Ben de geliyorum. Görmüyor musun oğlum sen onu ya? Aptal mısın sen ya? Ultim geldi aslında, bilmiyorum. Kule vur şuna. Yat aşağıya. Okey, bottan yardım yok mu şuraya? Tuğcan adamın yanımızda pink atıyor ya. Şu an o Drake oynamamız mantıklı değil. Canım az, biraz lifesteal yapıp öyle oynamayı planlıyorum. Smite'ım da yok zaten. Abi bu videonun ismi Skarner çok güçlü değil mi olur? Koşuyorum ama bir de. Yatın oğlum aşağıya. Orası lose. Lose artık orası. Güzel. Burası no flash. Renekton var. Varus var. Morgana var. Bu oyunun ayakkabısı Merkür olur abi. Hiç zırh ayakkabısına gerek yok yani trollemeye. Şurada şurada. Geliyorum. Ölmez ya çocuk. 2'de 2 attı bile. <laughs> FF gelir ya muhtemelen. Bak ben size oyunu kaybettikleri yeri söyleyeyim mi? Zaten bot olarak kaybettiler. Tamam mı? Bot direkt lose'ladı. Oyunu şurada grab'leri biz alıyorduk ya, 6. grab'leri. Oraya geldiklerinde kaybettiler abi oyunu. Drake'e yürüyecekti. Drake'e yürüseydi şu an bu oyun daha sıkıntılı olabilirdi bizim açımızdan. Scuttle'ım da çıktı. Şunu bir alayım. Aa vay aşağıda, tamam, rahat alırım ben bunu. Daha erken biter Tuğcan'ım oyun.
Base'leyeceğim abi. Ayakkabıyı bitirelim. Zaten hızlı base'imiz var. Sonra alamet açalım bir yere. Why no flash? Baitlesene Tugi ya. Geliyorum abi. Bak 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 bak. Useless'lara bak. Geldim ki bitti bundan oyunlara. Çok güçlü abi Skarner. Tuğcan'ım teşekkürler. Kendini feda etti ama. Abi Akali'ye daha fazla ölmeseniz mi ya? Onu vur kanka sen. Biz Drake'i alalım. Bak haberleri bile yok bak. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Oyun bitiyor. Daha midde dolaşıyorlar. Benim elon bu değil ya cidden. Cidden değil abi. Bak ne yapıyor bak. Okey. No problem. Aldırmaz onu. Aldırmaz onu. Aldırmaz onu aslanım benim. Aferin sana. Şimdi de strike yapacağız abi buna. Drake'i onlar mı aldı lan? Biz al. Yo, onlar almış. Okey, problem yok. Güzel. Mid kuleyi de alalım. 3 inhibitor. Okey. No problems. GG guys. Jungle difference.
Bot diff. Top diff. Mid diff. Team diff. GG losers. <laughs> Bak. Bu elo'da closer izleyen kazanır abi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Biz buradayız babacım Aytan'la durmadan. Hadi sen de katıl bize geç olmadan.